Bak hele hepinize Boğazlıyan pazarından selamlar. Şimdi hemen ilk başlangıcı nerede yapıyor? Soba alacak. Bak.
Sen sobaya bakma Nurhan ablam yanında. Hayır Nurhan ablam alır o yanında.
Ali abi ne örüyorsun ya?
İyiyim sağ ol, sen ne örüyorsun?
İyi.
Ben, ben çekme.
Niye adını söyle lan? Kime selam söyleyeceksin?
Kime söyleyeyim? Annemgile söyleyeyim.
Görüşürük. Bak hele.
Görüşürüz abi.
Kime?
Şekerde çalışıyorlarmış.
Kime kime?
Görümcem oğlum şekeri.
Sen kendi...
Bunlar hepsi hep bir boy muymuş bunların?
Şimdi bunlar dışarıdaki soba bizim sobaya benziyor mu benzemiyor mu?
Ha, şu iyi.
Aynen.
Aynısı değil mi?
Aynısı aynısı.
Annem şuraları sevmiyor işte, el kesiyor diye.
Bakıyor bunlar baksın bana.
Hı hı.
Selamünaleyküm dayı, hoş bulduk.
Böyleymiş ana. Aynıymış hepsi de esnaf.
Anne sen şimdi neye bakıyorsun mesela? Özelliğini ne?
Bak hele bunlar en küçüğü hangisi, büyükleri hangisi? Büyük büyük ha bunlar bir biza mı bunlar? Ha.
Ya baksana şu küçük.
Aynen. Şu emayeler kaç lira?
Nurhan.
O pek küçük. Ne olacak onu canım?
O bir işe yaramaz. Onda biz börek çörek yapamak.
He.
Ne? Hadi Nurhan bak bana.
Hadi bakalım anne neye, neye karar verdin? Yoksa şunlardan al yuvarlaklardan.
He he. Hangisi lan? Ne olacak onlardan var bize pasaklıkları. He.
Şunlara pasaklı diye.
Hepsi aynıymış hanım. He he. Bir yine düzgünmüş.
İyi gözü neye varmış?
Hmm.
He.
Şu güzel, şunu al abla, o baktığını al.
Bunu neye güzel şimdi?
Baktım alır.
Sen neye göre güzel dedin?
Bak hele bu şu kenarlar.
Güzel, her şeyi güzel onun.
Esnaf satamadığı malı güzeldir. Bak inan bana sen.
He vallahi.
Ala.
Öbürünü alsın, ben bir şey demiyorum.
<laughs> Daim öyle demez ya.
Bunlar bir hizaymış, bir hiza.
Bu sırada ileride kuru yemişçi zeytinci var.
Ya vallahi biz
Tam bu sırada.
Kim Naim abinin tezgahı mı?
soba getirdik Nurhan.
So bizim orada soba da aynı, gözleri de aynı.
Yok ben o kaldırdı onun oğlu açıyor ileride.
Demek ki tepsileri. Bunlar büyükler yok.
Tamam.
Ne ellerimizi kesecek gibi.
Nereleri kız?
Şu küçük.
Ben getirdim soba beğenmedi. Kendi beğensin hep.
Sen git
Getirdim eve yok beğenmem ben.
Aynıymış, aynıymış. Ha.
o, o iade.
İade diyorum.
Ha ha ha. Şu şuradan bak hele ötekiler de buradan.
Ha bak gördü farkı gördü.
He he he.
O yandan onlar ortadan.
He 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 he.
Hangisi iyice olur acaba?
Yanında.
Yandanı mı?
Şu mu iyice?
Yok yandan.
Niye?
Ama anne bak bu kalabalık yapıyor. Ama bu kalabalık yapıyor.
Ya dışarı, dışarı koyacak.
Kapıya koyacak, nereye koyacak ki?
Hayır anlamadım. Mesela dışarıdan geliyor.
He.
Ama o var ya altından daha mı ısıtıyor acaba?
Isıtma değil, pişirmesi.
İşte dumanı oradan geliyor diye.
He he he.
Sen hangisine?
Bir neye baktığını anlatmıyor da bize. Neye bakıyor mesela?
Bakıyorum işte bahanece. Bunun da içi aynıymış. Bak hele şurası elimizi keser diyor da şurası şurası.
Bunlar demek ki öyle.
Aynıymış he. Orada da aynı, burada da aynı.
Git anam ev, evde de aynıymış Şaban.
Kaç lira Ekrem? bin yedi yüz abi. Ha, ikram etse kaç litremde?
Vallahi bin beş yüze bana mal etti delikanlıca yani, ben sana yalan söyleyecek halim yok.
He. Canım aynıymış evde sobayla aynılarmış.
Evde olsun o zaman on iki lira.
He canım git.
Gel.
Ya, halama alın.
Hep aynı sobalar.
Ha, halan alacağım Nuran. Halan almazsın.
<laughs>
Nuran.
Ne olacak?
Anneme.
Vay yavrum.
Gelmişken ne var bir de ne alsın halama?
Görüntü alır mı lan?
Ha, aynen ne demek ki?
Hmm, aynı aynı. Aynı aynı sobalar aynı.
Yeni hep üretimler hep aynı.
Hmm.
Görüntü alır mı?
He baksana ha şuraların diyorum aynı.
O zaman hiç elleme.
Hep aynı sobalar.
Dokanma.
He bak şuralar da aynı, oralar da aynı.
İnandın değil mi şimdi? Heh, yok yok ben
Hı
Bizim eve gel bizim eve gelen sobayla buradaki de aynı sobaları aynı.
pazara gidip bakacağım. Ha şunlara bak arkadaş.
Aynı.
Kara sazlara bak.
Karasaca bak.
Bunlar nasılmış?
Bunlar biraz daha iyi diyor kız.
Hocam şunu pişireceğim. Aynı.
Karasaç da anne bak.
Bu oda mı senin soba bize gelen?
Halandan para nasıl çıkacak bilmiyorum.
Samet'ten almış.
He.
Değil mi?
Siz mi gönderdiniz?
Samet'ten aldıydım ben. O da aynı bunlar gibi tepsi sığmadı küçük tepsi decik gayrı.
Değil mi? Sa Samet'e de bu göndermiş.
O sen mi gönderdin? Şunlar da şu ortası da şeyler onlar.
Ya şimdiki o altını dolanıp öyle yanıyor. Bu direkt çekiyor. Duman direkt.
He, bu daha iyi pişiriyor şu.
He.
Doğru.
Tamam.
Hangi fasulye? Ha ben de Murat'ım. Bak hele lan. <laughs>
İyiymiş Murat.
Ora kesene mi diyorsun?
Aldığımız.
He, aşağıya yatır doğruca.
Aldığımız. Aha vallahi elimi kesecek dedim.
Yok bir şey olmaz.
Şuralar. Şuralar dedim ideal elimizi keser diye böyleymiş.
Yok yok sıkıntı yok.
Düz sanıyordum ben.
Yok.
Tamam hadi.
Aynı aynı.
Kenarlarını büküyor ki kolay kaynadak yani. Yoksa bir şey yok.
He. İyi hadi.
He.
Aman aynıymış git Nurican hadi.
Tamam kalbin ferah.
Fizik.
He ama hep aynı.
<laughs> Fizik ne olduk?
He he.
Keserine düzeltecekli oraları.
He maşallah keselim düzelteceğimizi.
Şuralara.
Şu içi nasıl bak hele şurası.
Hep aynı Nuran benim evde. Benim evde geçirdiğimi almıyor.
Ha şu güzel.
Aynı soba lan.
Aynı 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 aynı.
Niye beni yoruyorsun lan?
He şu düzgünmüş işte.
Ama acını, cucunu hepsi saç.
Şu düzgünmüş.
Hayret ya.
Aynı anne aynı. Hadi.
Aman aynı aynı git bak ya.
Tamam ikna oldu. İyi hadi yürü.
İkna oldu.
Aynıymış gel.
Siz anlamazsınız.
Gel.
Gelin babaanneyi her yerine bakar.
He, he hepsi aynıymış hepsi.
Hadi.
Hadi.
Biz var ya şimdi anlık pazara girdik.
He hadi. Maşallah maşallah kolay gelsin.
Selamünaleyküm hayırlı işler.
Aman.
İyi kardeşim hayırlı işler.
Hah.
Of vallahi var ya. Boğazlıyan pazarına anlık olarak geldik.
Pazar on numara.
Pazar sıcak.
Pazar çok güzel.
Bir yandan rüzgar esiyor. Ne anne?
He. Pazar sıcak serin.
Şimdi anne eksi biz geldik çok mu? Hayırlı işler. Nerelisin? Buralısın. Bahale Murat'ı duyana yüzde on indirim var.
Kolay gelsin. Ya.
O ara anlat işte kendini ya. İndirim yapacağım diye. Gidiyorum gidiyorum yok duramam. Bir hayırlı iş, kendine iyi bak. Bak hala adımı söyleyip gelen indirim var le. <laughs> Hayırlı işler. Hoş buldum.
Ama ama dur giderken alayım, dur hele de gelirken alayım.
Olmaz, olmaz. <laughs> Bak hele. Eniştem ne diyor bak. Halana selam söyle diyor anne. <laughs>
Hoş bulduk, hoş bulduk. <laughs> Aleyküm selam. Tamam tamam.
Halana selam söyle diyor.
Ama yüz otuz lira bu da. Ha şimdi ne yapıyorsunuz kız?
Adını söyle hele.
Nerede gördük, nerede gördük? Nerede?
Pazardan geldik. Hoş geldiniz.
Vallahi billahi hoş bulduk.
Şimdi arabamızı indiriyor.
Ha.
Bayağı öteberi aldık. Şurada da nohut aldık. Şaban'a da.
Tamam, kayısımız nasıl dokunmuş Şaban?
Vallahi.
Vallahi. Kayısı da aldık ha.
Anne baharatın bir kokuyor ki.
Hmm, bir şunları bir. Baharat bunlar.
Hmm.
Nane de aldım ha. Münevvere, münevvere diyeyim ben kuruttum Nevzat.
Nane de aldı. He.
Önemli ya.
Pazarlığımızı aldık. Vallahi çok güzel. Pazarımız bayağı güzel.
Hı hı.
Ee, her şey var. Yok yok cumartesi. Boğazlıyan pazarı. Ama böyle.
Hı hı.
He?
Çok güzel salatalıklar var.
Ne?
He, hele aldım kendi bahçemizde diyorsan ya.
Aldın yer mi?
Ama sobalar aynı kes bırak.
Ha bak şurada bizim soba.
Hı.
Annem sobanın aynı olduğuna inanmadı ya. Adam o kadar soba getirmiş.
Ben ayaklar güzel diyor, onlara basıyorlar purluk. Ne? Ayaklar bunlara Ben bilmiyorum.
Ne tut, tutlara basmayın dikkat edin amca.
Geç. Ha.
Ama taşıya da haşıya bir hal aldı. İyi şemşamer de almışlar.
İnşallah bak.
Bak hele şemşameri.
Tecik, tecik.
İyi hıyarımız iyi, şemşamerimiz de güzelmiş.
Hı, ya salatalığa bak. Bak tutukluk, tutukluk.
He kız küçücükmüş.
Al hadi.
Ben pazarımızın şeyini çekeyim. Ne? Eşyalarını çekeyim yavaş yavaş.
Hadi.
Sen de anlat, ne anlatacaksın?
Ne, ne anlatayım? Allah ayakta zor duruyorum ben. Dizi dizim ağrıyor. Arkadaşlarımla görüştük. Tüm Belçikalı, Boğazyanlı, vallahi takipçilerimizi görsen bize kucaklıyorlar, seviyorlar. Bir takip yok diyorlar. Çok güzel oldu. Biz de herkesi seviyor. Allah razı olsun. İşleri rast gelsin. Herkes ziyarete gidecek böyle. Heh. Getir bakayım. Vay.
Ne getirelim?
Ya.
Ayakta mı diyeceksin anne, oturmaya?
Hadi ya.
Ayakta çekmez misin?
Allah Boğazyan'ın pazarına gittik.
Heh.
Güzelce.
Hı.
Gezdik, tozduk ama gelen, giden ta Kayserilerden arkadaşlar bizi yolda karşılayanlar, kucak açanlar, Allah işler rast getirsin. Bir görsen Recep'le beni takipçiler şöyle şey yaptı bizi, kuşattı.
Ta Almanya'dan gelen, Belçika'dan gelenler, Tahlılar, Hollanda'dan gelenler.
Hollanda'da.
Bizi burada da buldular maşallah. Ta evimize geleceklermiş imiş. Gayrı biz pazarda herkesten buluştuk. Alışverişlerimizi yaptık. Ondan sonra bir gittik, geldik, kıymalı yedik. Şimdi de evimize geldik sağ selamet. Allah herkese uzun ömür versin, sağlık, sıhhat versin. İnşallah biz üç ay buradayız. Herkesten görüşecek Allah izin verirse. Takipçilerimizden.
Dur. Ha, kayısılar toplayacak. Ya bizim bahçede bak vişneler topluyor. Şey dokuluyor. Geçen vişneleri topladık. Hala depelerdeki dokuluyor. Dutlarımız desen kara dutlarımız dokuluyor. Şimdi Şaban abi burada ne örüyor? Kayısıları topluyor, görüyor. Hem de hazır yerinde açıyor herhalde.
Abi açacaksın ki araya gidiyorsa gelen giden basıyor.
Ne?
Kimse almaz yemez. Kurudu mu herkes yer bunu.
Evet.
Yeter. Tabii.
Kuru, kurudu mu iyice olur değil mi?
Abi ya ya. Şimdi kimse elini almaz. Ama kurunca hoşa ne sen diçen o diçen. Şimdi masumesiniz de. Ana hoşa.
Masum. Hı.
Böyle temizleyeceğin kumunu çakılını. Ağzına ağzına dişine gelmeyecek ha.
Aynen vallahi dişimizi kıran Şaban ha.
Tabii temizliyorum. Aa ben temizlerim o işten kafan yorma.
Vallahi olsa
Yoksa Nuran azarlıyor.
dişimizi kıran onunla uğraşmıyor.
Hiç dine bak hele diye hele ondan mı uğraşıyorum lan Recep Bey? Sen neyse de Nuran'dan azar işidir.
Ama bir de vallahi affetmez.
<laughs> Bitmez mi?
Affetmez.
<laughs> Sen ne diyorsun? Sen der ki unuttum. Şaban'ı birden topladığı kayısı yüzde yüz bitir. Bakmadı dedi.
Hatırlar ne?
Hemendir hemen hayatta unutmuyor. Adam de bin dokuz yüz altmış altıda yetmiş yedide şiir unutmamış onu mudur lan? Adam şiir unutmamış şiirini.
Kayısılarımızı topladık. Kayısılarımız bitti. Açılacaklar bunlar hepsini açtı Şaban ağa rast gelsin. Yani vallahi koyda gelince koyda iş bitmiyor diyor. Vallahi iş bitmiyor bak. Şaban ağa onlar toparlaya dursun. Ben bir şöyle içeri doğru gideyim. Pazarlığımızın pazarlıklardan aldığımız şey de bu. Ama nohuda bak.
Ne oldu bak bir de bir şey ben diyorum.
Nohudu. Gıcık fiyatlı söyledi.
Ellerine nasıl bir şey yok.
İndirimli aldı.
He?
Ne?
Ellerine nasıl bir şey yok.
Ne? Nohudun güzelliğine bak. Vallahi dayı. Dayı doğru diyormuş. İçi dolu dolu diyordu. Vallahi içi dolu. Hı.
Yarın Allah izin verirse sobamızı şuraya kuracağız. Ha tam şu durduğum yere. Sobamızı şuraya kuracağız. Bir şeyler yapacağız. Yiyecek. Ne örek? Oturma yerimiz de bura. Cevizin altı. Cevizin altında e, bazı söylemler var. Uyunmaz falan diye. Biz de burada uyumuyor ama oturuyor. Ama uzun saatler oturup oturduktan sonra uyunmazmış. Öyle bir söylenti var. Çünkü bir şey yapıyormuş ama ne yapıyormuş bilmiyorum. Bir tek bunu biliyorum ama cevizin altında serinlikte de bir çok güzel oturuluyor ya. Neyse kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Daha da çok koy videolar gelecek. Anca toparlandık. Anca e, kendimize vakit ayırabildik. Şimdi sıra sizlere bu e, koydaki hayatımızı paylaşmada. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bak hele.